Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sizlere dokuz Eylül Üniversitesi'ni tanıtmaya çalışacağız. Yanımızda yine çok değerli misafirimiz var. Tonguç'un babası Selim Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Talha Bey, nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Tonguç nerede?
Tonguç hayret bugün ders çalışıyor evde, anlamadım yani.
Şaka yapıyorsunuz.
<laughs> Evet.
Şaka yap- imkansız. Kafasına taş mı düştü ya?
Herhalde ya.
Allah Allah. Yaz günü ders çalışıyor. Aferin. Şimdiden hazırlanmaya başlamış. Çok güzel. Bakalım dokuz Eylül Üniversitesi nasıl bir üniversite? dokuz Eylül Üniversitesi zaten hemen hemen hepimiz biliyoruz. İzmir'in Kurtuluş Yıldönümü İzmir'de. dokuz Eylül'de İzmir'in Kurtuluş Yıldönümü. İzmir'de e, farklı farklı yerlerde farklı farklı kampüsleri var. Mesela Alsancak'ta e, Mimarlık Fakültesi var. E, Balçova'da Tıp Fakültesi var. Hemşirelik bölümü var. Veyahut da Bornova'da Mühendislik ve Fen Bilimleri Fakültesini görüyoruz. Bornova gördüğünüz gibi burada İzmir'in biraz daha e, doğu, e, kuzeyinde yer alıyor. Buca'da İktisadi İdari Bilimler var. İşletme, iktisat bölümlerini, e, uluslararası ilişkiler bölümlerini burada bulabiliriz. Hukuk Fakültesi gene e, Buca'da. E, aynı zamanda Hatay kısmında, İzmir'in Hatay ilçesinde de İlahiyat Fakültesini görebiliyoruz. Din bilimleri var. Narlıdere'de Güzel Sanatlar Fakültesi e, var. Devlet Konservatuvarı var. Bayağı da bölüm varmış değil mi?
Evet evet süper ya, harika, çok fazlaymış yani ya.
Bir sürü bölüm var ya.
Evet.
Aslında İzmir'de tam üniversite okuma şehri. Yani deniz, hava sıcak.
Aynen aynen öyle. Harika, süper.
Aynen ya. Akşamlar arkadaşlarla buluşmalar, sohbetler.
Deniz yakın, harika, süper.
Aynen, her şey çok güzel bence. Zaten insanlar tatile gidiyor İzmir'e. Siz oraya okumaya gideceksiniz. Bence çok iyi.
Evet, çok güzel, evet.
Ee, aynı zamanda İnciraltı ve Urla'da da e, Torbalı'da da e, şeyleri var. Nedir onun adı? Kampüsleri var e, dokuz Eylül Üniversitesi'nin. Az önce de söylediğimiz gibi birçok bölüm var. Hukuk fakültesinden mimarlığa, tıptan işletmeye, hemşirelikten pazarlamaya, kuyumculuk ve takı tasarım bile ya var.
Oo süper hocam, harika, süper.
Aynen, devletin değerli üniversitelerinden bir tanesi. Devam edelim. Kaç tane öğrencisi var? E, bu kadar bölüm olunca da ister istemez altmış altı bin sekiz yüz otuz beş öğrencisi var ki bu rakam bayağı iyi bir rakam.
Of of.
Aynı zamanda e, burada çok fazla sosyalleşebileceğimiz insan olduğunu da gösteriyor. Bence Tonguç'u gönderelim biz ya.
Evet. Bence de yani tam oraya göre bir yer.
Gönderelim.
Ona göre.
Akademik personel de bence yeterli. üç bin üç yüz on tane akademik personel var. Üniversite öğrencilerine yardımcı olmaya çalışan, onlara öğrenmeyi öğreten. Yurt dışı değişim programları da var. Yine Erasmus ve Mevlana programları kapsamında öğrenciler yurt dışındaki öğrencilerle change yapıyorlar, değişim yapıyorlar.
Arabayla gidiyorlar hocam.
Aynen, arabayla gidenler de var. Ee, İngiltere'deki öğrenci gelip dokuz Eylül'de okuyor. dokuz Eylül'deki öğrenci gidip İngiltere'de değişim programı yapabiliyor.
Çift ana dal, yani aynı bölümü ikisini bir arada okumak ya da yan dal bir bölüm okurken yandan bir bölüm bitirmek <laughs> biraz garip bir şey oldu.
<laughs>
Var, bu imkanlar da var. Denizcilik ve fen fakültelerinde yan dal imkanı var. İlahiyat fakültesinde çift ana dal.
Tonguç bunu yapabilir mi hocam böyle?
Ya Tonguç kendi bölümünü kazansın yeter, başka bir şey yani onu bitirsin yeter diye düşünüyorum ben ama belki gayret gösterip sonradan gaza gelip muhabbetini artırıp ders çalışmasını artırıp çift anadal yapabilir.
Evet.
Neden olmasın?
Tabii niye olmasın? Doğru.
Hiçbir şey imkansız değil. Edebiyat, mühendislik ve işletme fakültelerinde bazı bölümlerinde de hem çift anadal hem de yan dal imkanı var. Bu da dokuz Eylül Üniversitesi'nin diğer bir artısı.
Of of of. Osmanlıca var hocam. Aa.
Aynen, yabancı dillerin hepsini öğreneceğiz neredeyse. İngilizce, İspanyolca, Almanca, Fransızca, Japonca gibi modern diller ve Osmanlıca gibi bilmemiz gereken bir dil de yine dokuz Eylül Üniversitesi'nde öğretiliyor. Şimdi daha detaylı bilgi için, daha fazla bilgi için de dokuz Eylül Üniversitesi'nin kısaltılması olan D U Edu nokta T R'ye girebilir arkadaşlarımız. Sizlere de bir kez daha teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum Talha hocam.
Buraya kadar geldiniz.
Sağ olun.
Tamamdır. Görüşmek üzere.